Fincanımızın hemen dışında kelebek var. Burada da gözüküyor. Mutlu olmak, mutlu haberler almak. Hemen devamında da iki tane yol var. Ve yolun üstünde de bir tanesinde ne var? Kalp var. Şöyle düşünebilirsiniz. Ben artık kendime temiz sayfalar açıyorum. Yeni yollar seçiyorum. Ve bu yollar sonucunda da artık mutlu olmak istiyorum. Eski defterleri kapatıyorum. Yeni yürüyeceğim yollarda mutlu olmak istiyorum. Siz şimdi en çok istediğiniz dileğinizi kalbinize düşürün. Bakalım fincanımızda bu çıkacak mı? Neyse falınız o çıksın haliniz deyip fincanımı yorumluyorum. Burada sıra sıra püsküller var ve devamında da bir yol var. Artık bozulan düzeninizi, bozulan hayatınızı tekrardan yoluna sokma ve bunu sıra sıra yapacaksınız. Öncelik diyor ki iş ve kariyer hayatında bir düzenlemeye gideceksiniz. Bir işiniz yoksa diyor ikili bir vadede bir iş bulma, bir işe yerleşme ya da bir yere e, başvuru yapmış olabilirsiniz. Bunun sonucunu bekliyorsunuzdur. Olması için dua ediyorsunuz ya da bir atanma bekliyorsunuzdur. İşte e, devletten ya da bir yerden bunun yazısını bekliyorsunuzdur. Bunun da e, nedir? Olumlu sonuçlanacağını söylüyor. Ya da kafanızda bir iş kurma planı vardır. Artık ya mevcut işinizden ayrılıp yeni bir iş kurmak, yeni planlar yapmak, yatırım yapmak ya da hedefleriniz doğrultusunda nedir? Birikimlerinizi akıllıca kullanmak istiyorsunuz. Şu an onun tam zamanı olduğunu söylüyor. Yani bir yatırım yapmak ya da bir iş kurmak için tam zamanı. Yapacaksanız şu an yapın, bunun kat kat fazla fazla karşılığını alacaksınız diyor. Aynı zamanda çalışabilirsiniz, bu yatırımı yine yapabilirsiniz. Ya da işte çalışırken hani başka bir sektöre yönelebilirsiniz. Kendinizi garanti altına alabilirsiniz ama ne olursa olsun sıra sıra artık hayatınız düzene ve yoluna girmeye başlayacak. İşte ilk dedik iş hayatı yoluna girecek. Sonra işte e, burada ikinci bir püskülümüz, yani ailesel belki e, sorunlarınız olabilir. İşte aile içinde gereksiz gerilmeler yaşayabilir. Ya da sürekli bir suçlanan taraf olabilirsiniz. Ya da sürekli bir baskı gören taraf olabilirsiniz. Ya da tam tersi hani ailenizden artık sıkılmışsınızdır ya da size hani bir şeyler söylemeleri yoruyordur. Bu anlamda diyor ki aile hayatını düzene kurma. Belki bu sayede hani işiniz sayesinde ya da kariyeriniz sayesinde kendi başınıza bir eve çıkabilirsiniz ya da kendi başınıza yaşama devam edebilirsiniz. Bu da sizin için olanaklar ve seçenekler arasında. Yani en azından püskülümüzün biri diyor ki kariyer ya da iş hayatı başladığında hayatın pozitif anlamda yukarıya doğru yükselmeye başlıyor.
Yani devamında da şu var. Dediğim gibi aile hayatında da belli bir düzen. Tabii ki bir de kendi özel hayatınız, kendi aşk hayatınız var. Geçmiş ilişkilerde sürekli sorun yaşadınız. İstediğiniz o, o insanlara güvendiniz. İşte e, on, onlarla sorun yaşadınız. Yani ilişkilerinizin sonunu getiremediniz ya da sizin iyi niyetinizi, güzel sevginizi ya da güzel sevmenizi, saflığınızı iyice kullandılar. Artık dediğim gibi geçmiş ilişkilerde, ilişkilere artık kapıyı kapatıp yeni ilişkilere şans vereceksiniz. Ben sizin için burada bir aşk kapısı görüyorum. İsmin de e, D harfi olabilir, D, e, N harfi olabilir, U ya da Ü harfi olabilir. Böyle biriyle belirli bir vade, uzun da demiyor, bir aydan kısa bir sürede bir ilişki başlangıcınız başlayabilir. Yeniden sevmek, yeniden inanmak, birine yine elini tutmak her ne kadar zor olsa da belki süreç uzayabilir. Bir anda güvenemeyebilirsiniz ya da ona karşı ön yargılı olabilirsiniz. Ön yargılı tavırlar takınabilirsiniz. Kafanızı karıştıran cümleler kurabilir ama zamanla diyor ki güveninizi, kalbinizi kazanacak. Size sizin hani geçmiş ilişkilerinizi size unutturacak. E, o da çünkü aynı zamanda geçmişte yaşadığı işte ilişkilerden ya da evliliklerden sorunlar ya da sıkıntılar yaşamış. O da bir düzene geçmek istiyor. Hayatını, geleceğini bir insanla paylaşmak istiyor. Eğer doğru şekilde yaklaşırsanız ya da doğru şekilde e, giderseniz iki e, bu yeni tanışacağınız ya da yeni birlikte olacağınız insanla e, diyor ki mutlu olacak. Diyor ki e, e, beklediği ya da özlem duyduğu bir ilişki ya da aşk olacak diyor. Tabii ki karar, yine seçenekler sizin. E, iyi düşünün e, çünkü geçmişte yaptığınız hatalar size oldukça acı verdi. Hem maddi hem manevi kayıplar verdi. Bundan sonraki kuracağınız ilişkiler tamamen mantıklı olmak zorunda. Çünkü e, aşkın mutluluk getirmediğini belki öğrenmişsinizdir. Ama şu an artık kendinizi düşünerek bir ilişki ya da bir aşka başlamanızı e, söylüyor. Zaten bu tanışacağınız insan da hani maddi anlamda da gücü var, manevi anlamda da gücü var. Sadece hayatını paylaşacağı çıkarsız bir insan arıyor. Eğer gerçekten siz onun için bu kişiyseniz zaten, siz de onun için bu kişiyseniz bir ortak paylaşım ya da ortak bir diyalog kurulacak. Burada kapılarınız açık zaten. İşte gelelim tabağımıza.
Bakalım bu bize neler söyleyecek. Bunların senin için kolay olmayacağını söylüyor zaten. Diyor ki karşı çıkanlar olacak, bu yaptığın yanlış diyenler olacak, tek başına beceremezsin, tek başına orada kalamazsın, tek başına o işi kuramazsın ya da yapamazsın, edemeyenlerin, edemezsin diyenlerin sayısı artabilir diyor. Ama burada bugün vermediğin kararın yarın da pişmanlığını yaşayacaksın diyor. Bırakın hata benim olsun, bırakın yanlış benim olsun. Ben bu yoldan gitmek istiyorum. İleride yapmadığım bir şey için de pişmanlık duymak istemiyorum diyebilirsin. Çünkü bu şu aralar atacağın her adım senin için pozitif olarak geri dönecek. Kesinlikle kendini buna inandır, kendini buna alıştır. Ben artık yeni yaşamımda mutluluklar istiyorum, yeni yaşamımda huzur istiyorum. Gelirimli ilişkiler ya da gerilimli aşklar ya da gerilimli bir sevgili istemiyorum hayatımda. Beni e, olduğum gibi kabul edecek, olduğum gibi sevecek, yaşantısına alabilecek insanlarla beraber olmak istiyorum diyebilirsiniz. Kendinizi şifalandırabilirsiniz. Yani e, yeni seçeceğiniz bu yolda kesinlikle mutluluğu yakalayacaksınız. Hem de ummadığınız, beklemediğiniz şekilde. Çünkü geçmişte zaten sorunlu ilişkilerinizde bir kısmetiniz, şansınız kapanmıştı. Neye elinize atsanız kuruyordu. İşte maddi sıkıntılar yaşıyordunuz. İşte e, belki hayatın, işte paranın bereketini göremiyordunuz. İşte sürekli hasta oluyordunuz ya da rahatsız oluyordunuz. Bu açtığınız yeni kapıyla beraber nedir? Bütün bu hastalıkları, bütün bu hani e, nedir? Kısmet kapalılığını geride bırakıp kendinize yeniden sıfırdan bir hayat mücadelesi kurup yaşamaya devam edeceksiniz. Ve herkes de şaşıracak. Aa, nasıl başardı, nasıl yaptı? Hatta bunun yüzden uzun bir vade bile vermiyor yani. Üçlü ya da ikili bir vade. Yani en kötü diyor ki üç ay ile altı ay arasında hayatını yeniden sıfırdan düzene ve yoluna sokması.